Merhaba arkadaşlar. Bugün karne aldığım için buraya gelmek istedim. Şu an Göle Park'tayız ve burada parkta oynuyoruz. Haydi.
Da Allah! Çok güzel bu kaydırak.
Sıra bende.
Evet, tamam.
Allahu Ekber. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Buraya gel.
Hmm.
Allah! <laughs> Arkadaşlar kaydırak o kadar hızlı ki uçuyorum, uçuyorum.
Allah Allah. Buraya gelip bunu deneyin. Çok eğlenceli. Bir de yağmur yağdığı için risk almıyoruz yani.
Şuraya gidelim mi? Çok güzel. Siz de buraya gelip yapmanızı tavsiye ederim.
Baba. Ben de kayar.
Olduğumuz yer Gölet Park.
Kestik. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız bu videoya on on beş like gelsin. Bay bay.